<laughs> Ahmet topu aldı gidiyor.
<laughs>
Adam topu arabaya sapladı.
Yalnız adam arabamı bozdu.
Aynen ha.
<laughs> Hala gidiyorum ben.
Adam sana boost vermiş.
Infinite Boost.
Aynen. <laughs> Yer değiştirmeye çalıştın mı?
Abi adamla bir dakika. Gözüküyor mu? Yer değiştirdim mi adamla ben?
Değiştirdin.
Çok geç kaldım ama.
Delay var aynen onun. Hemen değiştirmiyor.
Golden sonra değiştirdi ya.
Aynen.
Burada şey de kasabiliriz. Uçma falan da.
Oha.
Şuna bakar mısın ne olur?
Ne oldu orada?
Biri, biri yumruk kaldı kim acaba?
<laughs> Ben adama tekme attım. Biri yumruk attı topa.
<laughs> Tekme tokat giriyorlar abi topa.
<laughs> Kim acaba?
Hayır, hayır, hayır girme.
Oha.
Oha, <laughs> biri topa güzel vurdu.
Tornado.
Aa, oğlum bu niye gol oldu?
Asist aldım.
Bak.
<laughs>
<laughs> Biri itmiş, biri çekmiş.
Biri vurmuş. Ondan sonra tornado.
Ondan sonra gitti.
İteledim.
Aldım topu.
<laughs> Adam uçtu gidiyor. <laughs> Arka gol mü? Top arkana yapıştığı için mi?
<laughs> Evet.
Arabanı bozmasa atamayacaksın ha.
Evet. Adam boost vermese gidemeyeceğim o kadar.
Bunlar az önce bizi yenmemiş miydi? Yalnız full shot geldi.
Yendi.
Gol.
<laughs> Full shot geldi dedim yani. Belliydi bunun gol olacağı.
<laughs>
Lan özel yetenek çıkaydı bari ya.
Değil mi?
Hadi asist.
Vay adam çekti.
Ee, adama yapışmış yalnız. <laughs> Asist güzel.
Son anda yemin ederim var ya. Son anda adamla yer değiştirdim.
Ben değiştirdim lan, sana ne oluyor? <laughs>
Nereye sen değiştirdin lan?
Abi gol mü oldu?
Kayıt bende acı.
Niye? Adam çıktı yani.
<laughs>
O ne ya?
Adam beni kaleye tekmeledi. Bak şimdi. Hop. Aa. <laughs>
Çok seksi gözüküyor.
Ahmet'in tornadosunda tekerlek var. What?
<laughs> Yumruğu koydum.
Lan pardon, bu ters işliyormuş ya. Oha bir dakika. Lan!
Gole ben.
<laughs> İzle izle. Ne olur izle. Kanca bitmedi bak.
Gördüm ben.
Bak.
Ben.
<laughs> Kayıtta mıydı bu?
Kayıttaydı.
Öcünü aldık.
<laughs> Ne oldu orada, bir dakika, bir anlatabilir mi?
Şimdi her şey öncelikle bir toz bulutuydu.
Gangbang oldu. O kadar geriye sarmasaydım ben.
Ha pardon. İşte Adem Havva doğdu.
O kadar da değil.
Biraz daha ileri sar.
<laughs> Hiroşima.
Tamam, devam et.
O bizle alakalı değil.
Devam et, devam et. Hiroşima'dan devam et.
Ha, yok mu? İşte nükleeri attılar bunlar ibneler. Sonra işte bayağı bir adam öldü.
Kapitalist pislikler diyorsun.
Sonra Japonya gerçeği oluştu bende. İşte sonra işte gay hareketi falan derken kendimizi Rocket League'de bulduk işte, bilmiyorum ben de nasıl oldu.